Bizim şarjım var.
Bugün günlerden 8 Kasım. Biz buluştuk ve Önder'in ya dostum.
Ayşe'nin kanalına hoş geldiniz.
Ve e, Önder duygular
Heyecanlandım. TikTok'a alışkınım da YouTube'a çok alışkın değilim.
fiyasko bir açıklama öyle söyleyeyim sana.
Evet, geleceğe dair beklentim mi? Valla şu an gerildim ya dur.
ya ne oluyor ya?
700k izlenen videom var ama işte alışkın değilim diyoruz. Yola girdim. Umarım yolun sonu iyi çıkar.
Ruhsat alırken.
Vallahi şu an işsizim. Param da yok.
Önder ruhsat alırken arkadaşlar.
İnşallah bol kazançlı YouTube'dan şey destek bekliyormuşum diye. Şaka şaka.
Amin. Amin.
Öyle. Böyle kapatayım. Çok bir şey gelmedi aklıma.
Çok harikaydı.
İnşallah hepimiz için aslında güzel, sağlıklı bir hayat olur. Onu aslında temenni ediyorum.
Amin. 180.
Aynen.
abonemiz oldu.
TikTok'tan canlı yayın açabiliyorum artık.
Çok güzel bir şey. E, Bak ben bütün bunlar bakın
Şimdi buraya
Benim olduğum video var mı?
insan mezuniyet videosunda olabilirsin.
ama isim verin.
Bir bakman lazım.
Hangi videolar çektim? Neden görünmüyor?
Bilmiyorum o kendi aramızda.
Günlerden 8 Kasım çok mutluyuz. Önder'in erken doğum gününü kutladık.
Evet.
İçeride.
Ben bir şey
Pis kalama yapıyormuş içeride diyorum.
Sen neden?
O sırada ben Ayşe'yi çok seviyorum.
Bugün için. Aa, thanks. Sen
Daha bizim son değil.
Biz daha buradayız ya. Bizim son değil.
Bekle bir yarım saat.
Dur dur.
Ortalama maaşları sormuştun ya.
<laughs>